Ulaştıran Speed Trans'ın sunduğu Avrupa Ekspres devam ediyor. Güney Almanya'nın en büyük Türk diskoteği Disco Mega, Şımarık Bavyera Ekspres'i sunar.
Fasching gösterileri start aldı. Yüzyıllardır süren bir gelenek.
Özgür Delilik Mevsimi diye bilinen Fasching çılgınlıkları Bavyera'da başladı. Bu gösterilerin en büyüklerinden bir tanesi New Ulm ve Ulm'den start alarak çok sayıda Fasching Derneği'nin katılımıyla saatler süren gösteri yol kenarlarında bekleyen on binlerce meraklının izlemesiyle geç saatlere kadar devam etti.
Şimdi başka bir grupla beraberiz. Bu grup Amerikan Kızılderililerini, Amerikan Kızılderililerini canlandıran bir grup.
Gösteriler Kuzey Ren bölgesinde karnaval, Güney bölgesinde ise Fasching olarak adlandırılıyor. Fasching aynı zamanda eğlencelerde kostüm ve şaka sınır tanımıyor ve karnavalda Orta Çağ'a ait kostümler, kadın, şeytan ve çeşitli kılıklarla maskeler takılıyor. Kış mevsiminin kovulması anlamına da gelen Fasching geceleri yirmi yedi Şubat'ta Rosenmontag denilen gün karnaval şenlikleriyle doruğa ulaşıyor.
Ve saksafon eşliğinde bu grup gösterisini devam ediyor.
Fasching gecelerinin ardından ise Aschermittwoch denilen çarşamba günü Hristiyanlar için kırmızı etin yenmediği kırk gün süren bir tür oruç dönemi başlıyor. Ulm'ün gözde telefoncusu Gtel başarılara imza atmaya devam ediyor.
Şu anda Ulm'ün en büyük Handyladenlerinden Gitel Shop'un önündeyiz.
Ulm Hauptbahnhof'un karşısında bulunan gözde Türk telefon dükkanı Gtel Handy O iki telefon şirketi firmanın ürünlerinin bayiliğini yıllardır başarıyla sürdürüyor.
Sizi tanıyabilir miyiz?
İlhami Gürgen, Gitelen Shop'un sahibiyiz.
Hı hı.
Ee, iki buçuk senedir buradayız. Milletimize e, hizmet veriyoruz şu anda.
Yılların deneyimli telefon satıcısı, iş yeri sahibi İlhami Gürgen yaptığı açıklamada on altı Şubat'tan itibaren Vodafone şirketinin de bayiliğini üstleneceklerini duyurarak Türk vatandaşlarına en iyi imkanlarla son model cep telefonları sunacağız şeklinde açıklamada bulundu.
İlhami Bey, hizmetleriniz ve teklifleriniz hakkında bizi bilgilendirir misiniz?
Evet, e, şu anda e, otu ağırlıklı çalışıyoruz. E, otu şirketiyle yani hemen hemen iki buçuk senedir bayağı ağır, yüklü şekilde çalışıyoruz. Yüzde seksen e, şeklinde çalışıyoruz. E, bu şekilde de e, bizim insanlarımız, Türk insanlarımız otudan çok memnun olduğu için e, otu ağırlıklı yapıyoruz. E, ama bu yanında yani bu şekilde de Fastnet yani evdeki e, D S L dedikleri olaylar da yapıyoruz.
Siz sadece O T U'nun e, fetraklarını mı yapıyorsunuz?
Hayır, e, şu anda e, O T U ağırlıklı yapıyoruz ama bundan sonra e, yüzde elli yüzde elli yapmaya Vodafone'a da başlamaya çalışacağız. İnşallah önümüzdeki e, günlerde e, O T U'ya da ağırlık, e, Vodafone'a da ağırlık vermeye çalışacağız yani.
İlhami Bey, Bey, başka ne tür hizmetleriniz var?
E, internet sayfamız var. Orada bilgi alabilirler. Mesela w w w nokta gitel tire ulm nokta d e.
İnternet üzerinden de satış yapıyor musunuz?
Evet, yapıyoruz. Aynı şekilde fetraklarımız var orada. E, girip bakabilirler yani. Orada cazip güzel fetraklarımız var. Ama bizimki burada yani insanımıza gelsinler, görsünler. Yani biz bugün de buradayız, yarın da buradayız yani.
İlhami Bey, telefon çeşitleriniz hakkında bilgi verir misiniz?
Ee, hemen hemen e, bütün yeni telefonlarımız elimizde mevcut. Ee, göre, gördüğünüz gibi yani mesela N seksen beş, U dokuz yüz, ondan sonra C, e, Sony Ericsson yeni çıkarttığı megapiksel, beş megapikselli olan C dokuz yüz iki, yani bizim en çok Türklerin de sevdiği ve almaya çalıştığı ve almak istediği telefonlardan bir tanesi.
Uyum temsilcileri diploma aldı.
Im Schatten.
Neu-Ulm Kaymakamlığı'nın düzenlediği gönüllü uyum kursuna katılan on sekizi bayan ve bir erkek kursiyer diplomalarını aldı.
Ganz herzlichen Glückwunsch. Alles Gute. Danke. Hier ist Ihr Namenschildchen.
Herzlichen Glückwunsch. Bitte schön.
Danke. Danke mich auch. Dankeschön.
Bitte schön.
Kursiyerlere kursunu veren Fatma Doğan Hanım'la birlikteyiz. Fatma Doğan Hanım'a soru yönelteceğiz. İyi akşamlar Fatma Hanım.
İyi akşamlar.
Ee, bu kursu düzenlemenizdeki e, sebebi öğrenebilir miyiz?
Sebep herkesin integreye yakın olmasını, arkadaşlarımızın köprü vazifesini almasından neticeleniyor. Neu-Ulm Belediyesi bu projeyi ilk defa başlattı. Bunun için on altı kişi gönüllü oldu. Bu gönüllülerimiz ben de tarafından eğitildi ve şimdi de e, Landratsamt'ta, Rathaus'larda görev alacaktır.
Gönüllü uyum e, temsilcileri olarak bizim görevimiz e, dairelerle insanlarımız arasındaki problemlerin çözümünde köprü e, olmak. Daha çok e, dil konusunda, yasaları e, tanıma ya da yorumlama konusunda e, problemi olan e, vatandaşlarımıza yardımcı olmaya çalışacağız.
Eminim ki bayanların katkısıyla ve bayanların e, özverileriyle e, bu görevleri çok iyi gerçekleştireceklerine inanıyorum.
Size de başarılar dileriz.
Teşekkürler.
Sevgili izleyiciler, uyum konusunda çalışacak olan e, bayanların belediyelerde, poliste, E, hastanelerde ve okulda e, başarılı başarılı çalışmalar yapacaklarına biz de inanıyoruz. Gönüllü uyum temsilcilerin çalışmalarıyla uyuma umut ediyoruz ki bir adım daha yaklaşacağız.
Hangi kurumda olursa olsun, hangi şekilde yatırımı yapılırsa yapılsın, ödenen meblağ güvence altına alınmalıymış.
Interna hedef büyüttü. Merkezi Ulm'de bulunan Interna Mali Danışmanlık Şirketi, bölge müdürleriyle ünlü Maritim Otel'in lüks salonlarında bir araya geldi.
Yani müşterimizin bir Riester emekliliğinde veyahut da Wohnriester dediğimizde ödenen meblağının güvence altında olması lazımmış. Yani zarar etme ihtimali yok. Okey? Birinci onun adını koyalım.
elli bölge müdürü ve elemanıyla yapılan toplantıda firma sahibi Ali Turan, katılanlara Riester Rente adıyla bilinen Riester emekliliğini anlattı.
Avustralya'daki bilmem neye para yatırdık da işte yüzde elli kar ettik de yüzde elli zarar ettik de diye bir şey yok. Beitragserhaltungsgarantie. Biz firma Interna olarak daha genişçesi Interna Ulm olarak iki bin dokuz yılında doksan milyon yapı tasarruf meblağı ve kırk milyon Riester meblağı, yirmi iki milyon civarında da kredi meblağı pazarlamayı düşünüyoruz. Halen kapsamımızda bulunan üç yüz seksen altı arkadaşımızla bu sene ulaştığımız ciroyu yüzde yirmi artırmak istiyoruz. Bölgelerimizi de Güney Almanya'nın her bölgesine dağıtarak Mannheim'dan Nürnberg'e kadar, Münih'ten Würzburg'a kadar genişletmek istiyoruz.
Neşe içinde geçen toplantıda çeşitli dallarda başarılı çalışma yapan bölge müdürlerine ödüller verilerek alkışlandı.
Ben Süreyya Sayın, Krumbach Bölge Temsilcisiyim. iki bin sekiz yılında e, firmamız beni bu ödüle layık görmüş. Mesai arkadaşlarıma başarılar diliyorum.
Ben Aşkın Duran, bin dokuz yüz doksan altı yılından beri firma Interna'da çalışıyorum. Kempten Bölge Müdürüyüm. iki bin sekiz yılında dört milyonluk ciro yaptık.
Ben Hasan Yılmaz. iki bin sekiz yılı içerisinde üç milyon Umsatz ile firma Interna'da grup birincisi oldum. E, Stuttgart ve Kempten, e, Lindau bölgesinde yaklaşık dört yüz aileye hizmet veriyorum.
iki bin sekiz yılını başarıyla kapatan firma, iki bin dokuz yılı içinse büyük hedefler besliyor.
Yani bir Riester-Antrag neleri yapmalı? Hangi şartlara haiz olmalı? Burada incelediğimizde zaten görüyoruz. Bir, Beitragserhaltungsgarantie.
Güney Almanya'nın en büyük Türk diskoteği Disco Mega, Şımarık Bavyera Ekspres'i sundu. Yapı tasarrufu ve kredi uzmanı İlyas Dörtkaş, Rhein-Main Ekspres'i sunar.
Sevgili izleyiciler, bugün Mannheim Bürgersaal'deyiz ve burada yaklaşık bin kişinin toplandığı bir diyabet konferansı yapılacak. İsterseniz gelin şimdi hep birlikte bu haberimizi izleyelim.
Mannheim'da Türk Diyabet Günü'ne büyük ilgi. Çağımızın korkulu hastalıkları arasında yer alan diyabet, yani yaygın olarak bilinen adıyla şeker hastalığı için bir Şubat iki bin sekiz Pazar günü Stadthaus Mannheim No bir Bürgersaal'da yaklaşık bin iki yüz kişinin katıldığı büyük bir konferans